Bu hafta Giresun'dayız. İlk durağımız Giresun Premier Sineması. 6 salon, yaklaşık 600 kişilik kapasite. Sabah 11 gece 12 saatleri arasında seanslar var. 4K, Dolby Atmos, IMAX yok. Görüntü kalitesi yoktan biraz üstte. En azından reklamları net görüyorsun. Öğrenci 200, tam bilet 220 TL. Bu salonlarda klima çalışmıyor. Havalandırma olmaması bir kenara, personellerin mutsuzluğu ve ilgisizliği inanılmaz. Ya mutlu çalışın ya da işi bırakın. Bizim için puanı 3.4. G-City Sinema. Yine bir AVM sineması. 5 salon var. Kapasitesi yaklaşık 500 kişi. Güncel filmler var. 3D var. Mısır alamadım, şekerim düştü sanabilirsin, sanma. Çünkü pahalı. Görüntü karanlık, ses sistemi cızırtılı. Biletler 250 TL civarı çünkü değişiyor. Biletini alıyorsun ve istediğin yere oturabilirsin. Öyle bir denetim falan yok. Sinema ilk kurulan AVM içinde açılmış. Bu yüzden hem AVM'nin hem de salonun kendini geliştirmeme ihtiyacı hissetmesi buna dayanıyor olabilir. Nüfusu on binlerle, öğrencisi binlerle, gençliği kahvelere sığmayan koskoca Giresun'da yalnızca iki sinema salonunun olması tam bir kültürel komedidir. Vizyona giren tek şey duyarsızlık. Perdede oynayan tek şey ise ilgisizlik. Giresun'da sinema salonlarının durumu bu tarih itibariyle ne yazık ki bu şekilde. Sen de yaşadığın bölgedeki sinema salonlarını gezmemizi ve puanlamamızı istiyorsan yorumlara yaz. Seviliyorsun.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my